Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metaverse'den sonra, Web 3'ten sonra aslında gelecekte çok popülerliğini konuşacağımız DAO'ları konuşacağız. Kripto para ile Amerika'daki bir eyaletten özel bir oluşum toprak parçasında nasıl vatandaşlık alabiliriz, nasıl toprak satın alabiliriz, fiziksel topraktan bahsediyorum. Bunları konuşacağız. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar gerçekten bu beni heyecanlandıran bir video. Eminim sizi de heyecanlandıracaktır. Çünkü kripto para ile City dao adında bir oluşumdan, bir şehirden vatandaşlık satın alacağız. Nasıl toprak alınır bunu göreceğiz. Bu DAO nedir bunu konuşacağız. Sizden tavsiyem videoyu dikkatlice izleyin, takip edin. Çünkü bu çok fütüristik bir video olacak. İşte Metaverse'ü konuştuk. Birden çok popüler oldu. Metaverse coin sepetleri falan paylaştılar. Web 3.0 konuştuk. Popüler oldu. Web 3.0 coin sepetleri paylaştılar. Burada coin sepeti paylaşmak çok kolay arkadaşlar. Çok zor değil. Araştırırım. Kategoriye göre zaten coinleri ayırıyorlar. Araştırırım hangisinin ekibi iyi, hangisinin fiyatları iyi. Coin sepeti de paylaşırız. 50 dolar, 100 dolar kazanacağımız videoları da paylaşacağız. Yani biz bu içinde oluşturduğumuz kripto paralarla gelecek nereye gidiyor? Biz şu an bunun neresindeyiz? Sınırlar nedir? Blockchain gerçekten nedir ve geleceğe bir çözüm sunar mı? Bunlara bakacağız. Bence çok önemli bir video. Dilerseniz videomuza başlayalım. İlk olarak şuna bakalım. DAO nedir? Decentralized Autonomous Organization. Yani merkeziyetsiz otonom organizasyon. Şimdi kripto paralarla birlikte Bitcoin fiat paradaki merkeziyet kavramını yıktı ve otoritelere ihtiyaç duymadan finansal transferler yapılmasını sağladı Bitcoin. DAO da bunun benzeri bir şekilde aslında bir yönetim biçimi fikridir DAO. Merkeziyetsiz bir yönetim biçimi fikridir. Merkeziyet yani bir başkan olmadan, yöneticisi olmadan bir şirketin veya organizasyonu kurmak için geliştirilmiş bir şeydir DAO. Merkeziyetsiz yönetim biçimi. Temelde perde arkasında şöyle bir şey yatıyor. Hani şu an sıkılmayın diye görseli değiştirdim. Arka planda şöyle bir şey yatıyor arkadaşlar. Bir yazılım var. Bu yazılımda belli kurallar var. Kurallar burada işleniyor zaten. Ve sonra yazılım tek başına yetmiyor. Buna bir vatandaş lazım, insan lazım, personel lazım. Ve insanlar geliyor. İşte mesela bir yatırım yapıyorlar. Bunun karşılığında da token satın alıyorlar. Token'la da bir oy gücüne sahipler. Ve karar verileceği zaman bu oy güçleri kullanılıyor. Tabii ki burada ben bütün oyları alayım, bütün geleceği ben inşa edeyim olmuyor. İşte bu yazılımın belli başlı kuralları var dediğimiz sistem orada devreye alınıyor. Şu an hani insanlar tartışıyor ya, yönetim biçimi nasıl olmalıdır vesaire vesaire. Hani bunu Türkiye için değil dünya için konuşulan bir şeydir. Bir sürü işte profesörler bunun hakkında sosyolojik fikirler vesaire açıklıyorlar. Bu DAO da bunun Bitcoin versiyonu. Yani bir yönetim biçimi metodu. Merkeziyetinde kimse yok. İnsanların oylama gücüyle, karar verme mekanizmasıyla yazılımın birleştirilmiş hali. Ve bu City DAO da bunun bizim gördüğümüz en canlı örneklerinden biri. City dao DAO şehri anlamına gelen bir şehir kuruluyor. Gerçek bir şehirden bahsediyoruz. Bakın Amerika'nın Wyoming eyaletinde Google Maps'ten de bakılabilir. Burada bir parsel, burada bir arazi satın alınmış. Burada geliştirilecek bir sistem. İnsanlar buranın vatandaşı olabilecek. Çünkü neden Wyoming? Yasal olarak buna izin verilmiş Wyoming. Bir limited şirketi kuruluyor. O limited şirketi kendi içinde hiyerarşik bir yapı yapılıyor. Arazi arkadaşlar tokenlaştırılıyor. Araziyi satın alabiliyorsunuz. Ve işte vatandaşlık ararak da o arazide ne yapılabilir vesaire bunlara bakacağız şimdi. Bunları konuşacağız. Özetle arkadaşlar City DAO bir kripto şehri olarak düşünebilirsiniz. Bununla ilgili Ethereum'un kurucusu Vitalik bir tweet atmıştı. Crypto Cities diye bir makale yayınladı ve orayla ilgili şeyler paylaştı. İnceleyebilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Zaten oradan sonra ilgimi çekmeye başladı. Ve araştırdığım zaman Türkçe hiçbir kaynak bulamadım. Ne YouTube'da ne internette. Hatta bırakın Türkçeyi, yabancı bir kaynak bile yok. Bence önemli bir konu bu. Aynı zamanda Coinbase'in kurucusu bununla ilgili paylaşımlar yapıldı ve bu ikisinin de bu DAO'da vatandaşlığı olduğunu açıkladılar. Almışlar vatandaşlık. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Videoyu aşırı uzun tutmak istemiyorum. Şöyle bir kendi sayfalarından ne olduğuna bakalım. Çünkü az çok anlattım zaten. Ethereum blok zincirinde inşa edilecek bir şehirden bahsediliyor. Bildiğiniz fiziksel araziler var arkadaşlar. 3 çeşit vatandaşlık var. Vatandaş, kurucu vatandaş, ilk vatandaş. Biz bugün beraber bu vatandaşlık alacağız. Nasıl yapıldığına bakacağız. Şöyle diyeyim. Hala vatandaşlık mint edilebiliyor. Ama kurucu vatandaşlık ve first, yani ilk vatandaşlık ikinci marketlerde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu 28 Ethereum'da galiba. Zamanda 10 Ethereum'dan kurabiliyordunuz, alabiliyordunuz. Mintlenebiliyordu. Şu an olmuyor. Şu an sadece vatandaşlık mintlenebiliyor. Tekrar Türkçe'ye çeviriyorum. Şimdi ne olacak bu şehirde? Şimdi burada şey olacak. Bu yasallıkla ilgili hani bir fikir atılacak ortaya. Ne yapabiliriz? Şehrin yasaları ne olabilir? Bu arazileri ne yapabiliriz? Bunlara bakılacak. Gelişim. Bu gayrimenkulleri, arazileri işte Web3, Solidity vesaire bunların üzerine görünebilecek. Arazi kullanımı, topraklar nasıl kullanılmanı bunu işte vatandaşlar belirleyecek. Kamu yararı için ne yapılabilir? Bunlar yapılacak. Bu meme dediği arkadaşlar komik resim yapımından bahsediyor. Pazarlama, komşuluk ilişkileri, şehrin genişlemesi vesaire bunlardan bahsediyor ve sürdürülebilirlik. Bu DAO ne kadar sürdürülebilir? Bunları göreceğiz. Neden Wyoming diyor? Çünkü Wyoming'de bununla ilgili bir yasa çıkmış. DAO şehri kurulması ile ilgili Amerika'da Wyoming bir eyalet dediğim gibi. Burada bir yasa çıkmış ve bu yasadan yararlanmak için Wyoming seçilmiş ama ilerleyen dönemde dünyanın farklı bölgelerine yayılmak hedefleniyor. Neden blok zincirine arazi koyalım? Arkadaşlar tapuda hiç işiniz olduğunu bilmiyorum ama 100 yıllık tapu sistemi hala çok Geri kalmış. Yani mesela bir daire alacaksınız. O dairenin üzerinde işte ipotek var mı, haciz var mı, bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Nerede, projesi nasıl, belediyeye gidiyorsunuz, tapu müdürlüğüne gidiyorsunuz, bankayla görüşüyorsunuz vesaire. Bütün bunlarla uğraşıyorsunuz. Hepsi bitti. Alacaksınız, hiçbir sıkıntı yok. Adama bütün parayı gönderiyorsunuz. Adam ondan sonra imza atacak. Ya o sırada kaçıp giderse ne olacak? Bilmiyoruz. Ondan sonra davalar, mahkemeler. Hala oturmamış zemini güzel değil. Yani Takas Bank kuruldu ama hala yaygınlaşmadı. Yaygınlaştığı zaman belki bir çözüm gelecek. Benim param bir ara bankaya koyulacak. Tapumu alırsam da param karşıya iade verilecek. Olması gereken bu. İşte burada da bahsetti. Anında hızlı ve yasal bir şekilde arazi transferi olacak diyor. Burada mülkiyet kitle fonlamasıyla demokratikleştirilecek. Şu anda diyor araziler diyor yalnızca bir parselin tamamını karşılayabilen büyük yatırımcılara sunulmaktadır diyor. Fakat gelecekteki mekanizmada az sonra göreceğiz. Araziler küçültülecek. Mesela 0.1 Ethereum'a bile oradan bir arazi alabileceğiz. Açık, şeffaf ve programlanabilir dijital kayıtlar. Nasıl dahil olurum? Arazi ne için kullanılacağına kim karar veriyor? Biz karar veriyoruz arkadaşlar. DAO, City dao vatandaşları arazinin nasıl kullanılacağına karar veriyor. Arazi ne için kullanılacak? Dediğimiz gibi yine biz kullanacağız, oylayacağız. Üzerinde tarım mı yapılacak, okul mu yapılacak, imalathane mi yapılacak? Bu çok ilerisi için konuşuyorum ama şu an sadece toprak parçası. Az sonra göreceğiz. İşte yoksa sadece öyle kalacak bir otel mi olabilir? Ne bileyim ileride yapılacak bir konferans mı? Bunlar tamamen DAO'daki, bu City DAO'daki vatandaşların karar vereceği şeyler. Şimdi Medium sayfasına bakacağız. Burada biraz daha detaylı açıklıyor arkadaşlar kripto şehrini. Arkadaşlar izlediğiniz video 150 TL ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Bunu Türkçeleştiriyorum daha hızlı anlaşılması için. Fiziksel dünya yönetişim deneyimleri diyor. Yani fiziksel toprakların DAO ile yönetilmesi. Şimdiye kadar neler olmuş City DAO'da buna bakacağız. Duyurulara bakacağız. Adım adım ilerleyelim. City dao teknoloji, yönetim deneyimleri ve fiziksel arazinin sınırlarını keşfeden ve inşa eden son derece meraklı ve hırslı insanlardan oluşur diyor. Ethereum blok zincirinde inşa ediliyor. İşte ilk Temmuz ayında Wyoming'de bununla ilgili bir şirket tanıtıldı. LLC dedi, Limited şirketi. Sonra kuruldu. Topluluk 1000 kişi geçti diyor. Hızlı hızlı geçiyorum. Hazinesi var arkadaşlar. İşte bu bahsettiğim NFT'ler karşı hazine oluyor. Biz bu işte az sonra göreceğiz. Ben bir vatandaşlık aldığım zaman onun parası aslında ileride ben de nasıl kullanacağına karar verdiğim bir bütçeye ayrılıyor. Hazine oluyor. City dao hazinesi. İşte 20 Ağustos'ta 100 bin doları geçmiş. 25 Ağustos'ta 250 bin doları geçmiş. İlgi gördüğü bir şey. Arazi edinim için oylama. Eylül ayında ilk arazi edinim oylaması oluşmuş. Vatandaşlar 40 dönüm için teklifle oy verilmiş. Arazi satın alma süreci başlamış. Vitalik bununla ilgili artık City DAO'ya uğradı diyor. Vitalik de bununla ilgili bir etkinlik yapmış ve City dao vatandaşlığı almış.
Vatandaşlık mintleri yayınlandı diyor 23 Ekim'de. Bugün videoda göreceğiz bir vatandaşlık nasıl alabiliriz. Ve arazi parsel anlaşması resmen tamamlandı. İlk bölge bildiğim kadarıyla dağıtıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu. Yani şu an Twitter'ımda da var benim. İlk bayrağı şu an şu City DAO'daki şu gördüğünüz City dao toprak parçasının ilk bayrağı. Kendi amblemi zaten City DAO'nun. Ve şu an o bayrak orada sallanıyor arkadaşlar. Yani dijital çağ, dijital dünya bir toprak parçasında buluştu diyebiliriz artık. Parsel görüntüleyici ürün güncellemesi. Şimdi şu çok hoşuma gitti benim. Şimdi buna bakacağız arkadaşlar. Hangi araziyi nasıl alacağız? Nedir bunlara bakacağız. Şöyle öncelikle işte arazilerin en üstten görünümleri var. Bu araziler gerçekten de City dao Limited şirket tarafından satın alınıyor. Bakın şimdi adım adım ilerleyelim. Bu City dao Limited şirketini kim yönetiyor? Vatandaşlar. Vatandaşlık nasıl alabiliyoruz? İşte Ethereum'la mint ediyoruz. Mintliyoruz. Ve ileride o toprakların nasıl olacağına biz karar veriyoruz. Bakın mesela burada parsellerin fiyatları var. İşte parsel 0.1 <clears throat> 0.1 Ethereum'muş. Parsel 0.4 0.4 Ethereum'muş.
Little update on the parcel viewer.
Gidiyor.
Last update I gave, we were having issues with the fixed.
Bunu işte yani bir solid tabanda artık herkes parça parça görebilecek.
That's all the same. I need to connect
Uygunlar, bak şöyle geri çekelim.
one.
Satılık araziler, satılmışlar ve senin arazilerin diye parça parça. Yani bir dönümlük arazi mesela parselliyor işte ve herkes bunu bölüşebiliyor, paylaşabiliyor.
That's all the same.
Yani bu ne demek özetle? Ben Türkiye'de oturuyorum.
Do that.
Kripto para ile Amerika'daki bir araziyi satın alabiliyorum. Evet, aldığım vatandaşlık o şehrin vatandaşlığı sadece. Ki Amerika'da biliyorsunuz eyalet sistemi var. Yani her şehrin farklı yasaları var. İşte bu eyaletin içinde küçük bir eyalet oluşuyor. Ve ben bu eyaletteki vatandaşlık alabiliyorum. MetaMask cüzdanımla arazi alabiliyorum. Ve ileride bu şehirde ne konuşulacak, ne karar verilecek buna ben karar veriyorum.
Right over here and get lost.
Bakın gösteriyor burada tek tek.
And click on parcel. It will now take me back.
Mesela şu araziyi satın al diyorsun ve işte MetaMask cüzdanla, ya düşünebiliyor musunuz? MetaMask cüzdanınızda farklı bir ülkeden arazi satın alıyorsunuz.
Properties.
Ve güvenli bir şekilde. Hani güvenli derken tabii ki bunu tecrübe edeceğiz. Yani bu daha yeni bir oluşum. Evet, çok ciddi isimler desteğini vermiş. Ve ben mesela sonra göreceksiniz 0.25 Ethereum ayırmış olacağım. Ama bu param tamamen çöpe gidebilir. Yani ben bu bilinçle, bunu kabul ederek bu riski alıyorum ve geleceğin teknolojisine şahit olmak istiyorum. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi yoktur arkadaşlar bu videoda. Herhangi bir şekilde garanti de yoktur. Şimdi tekrar dönüyoruz ve mintleme yapacağız arkadaşlar. Nasıl mintleriz buna bakacağız. Arkadaşlar ben bunun linkini de aşağı bırakırım, video açıklamasına bakabilirsiniz. Dediğim gibi yani Web 3'ten sonraki trend de bu DAO'lar olacak. Kendi kendini yöneten organizasyonlar olacak. Web 3 ne merak ediyorsanız video açıklamasına bir link bırakıyorum. Orada Web 3 videomu izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar vatandaşlık almadan önce bir kripto paradaki, blockchain'deki daha doğrusu gelişimlere bir bakalım. Bitcoin'le ne başladı arkadaşlar? Bu fiat paranın merkezi otoritelerin sınırsızca fiat para basarak para mekanizmalarını kontrol etmesine bir karşılık gelen bir şeydi. Yani bu resmen bir muhalefet olarak düşünebilirsiniz Bitcoin'i. Artık devletler, Amerika diyor ki ben istediğim kadar para basarım. Japonya diyor ki ben sınırsızca para basarım Merkez Bankası. Ve insanların paraları ezilebiliyordu. Bitcoin buna bir tepki olarak oluştu ve finansı merkeziyetsiz yaptı. Ardından Ethereum gibi, BNB gibi akıllı kontratlar geldi. Bu da işte az önce bahsettiğim gibi işte devletler bir şeyler alınır satılırken damga vurur. Ben bunu onaylıyorum der. Ethereum, BNB, ne bileyim Solana gibi, AVAX gibi blockchain'ler ise bu mekanizmanın karşılığını tutan mekanizmalar oldu blockchain'deki. Sonra arkadaşlar DeFi'lar geldi. Yani hantallaşmış bir banka yapısı var konuştuğumuz gibi. Bir kredi çekeceksiniz, dosya masrafı, kredi masrafı işte bazen eskiden olurdu. Kefil getiriyorsun vesaire. Oysa DeFi'da cüzdanı bağlayıp borç para alabiliyorsun, paranı işte borca verebiliyorsun, exchange yapabiliyorsun, paranı değiştirebiliyorsun ki bunu dolara bile çevirebiliyorsun her şekilde. DeFi'da bu bankacılığın yerini tuttu. Sonra NFT'ler geldi arkadaşlar. İşte bir şeyin aidiyeti kime ait olduğunu gösterdi. Kimi zaman sanatla ilgilendi. Sonra Metaverse'ü konuştuk. Web 3'ü konuştuk. Web 3 neydi? İşte Facebook, Twitter, devasa merkezi Web 2 şirketleri vardır. İnsanların bilgilerini kullanırlar. Karşılığında da bir hizmet verirler. Ama insanlar bilgilerini artık vermek istemiyor. Bunun karşılığında da blockchain'de Web 3 çıkıyor artık. Bunu da biliyoruz. Videoda anlatmıştım. Sırada ne var? Yönetim biçimi, DAO. Yani bu blockchain'in yönetimle ilgili. Tabii organizasyonları kastediyorum. İşte toplulukları kastediyorum. Kimi zaman şirketleri kastediyorum. Bunlar nasıl etik ve kaliteli bir şekilde bir yönetici olmadan yönetilebilir? DAO bu. Şimdi haydi ilk vatandaşlığımızı, City DAO'daki ilk vatandaşlığımızı beraber mint edelim. Evet arkadaşlar, City DAO'dan yani DAO şehrinden ilk vatandaşlığımızı alacağız. Şöyle bakıyorum, cüzdanımda 0,5, daha doğrusu 0,73 Ethereum var. City DAO'da bir vatandaşlığın bedeli 0,25 Ethereum. Bu bir NFT arkadaşlar. Biliyorsunuz NFT'lerin çoğu 10 binlik koleksiyon. Fakat bu 10 binden fazla neye göre artırılabilir diyor. DAO oylarına göre, yani vatandaşların isteğine göre bu şehre daha fazla vatandaş alalım mı, almayalım mı? Bunu belirleyebiliyoruz. Belirlenebiliyor daha doğrusu. City DAO'daki vatandaşlık arkadaşlar. Yani ben bunu aldığım zaman bir City DAO vatandaşı olmuş olacağım. Artık orada bir kimliğim olmuş olacak. Oradaki oylamalara katılabileceğim. Arazi satışları etkinliklerine katılabileceğim vesaire vesaire. Şimdi burada henüz 10.000'den 6.865 tanesi mint edilmiş.
0.25 Ethereum arkadaşlar yaklaşık 1000 dolar civarı. Bu riskli bir yatırım olabilir. Benim buradaki 1000 doları kaybedersem hayatıma devam edeceğim. Beni yormayacak. Hani bu benim varlığımın küçük bir kısmı olduğu için sıkıntı yok. Ama varlığınızın büyük bir kısmı 1000 dolarsa bu tarz işlere girişmeyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen yani bu aldıktan sonra 0.25 Ethereum aldıktan sonra 0.1 Ethereum'a da satabilirim. O önemli değil benim için. Ben bu tecrübeyi yaşamak istiyorum. Bana heyecan veriyor. Bence kriptoların geldiği bir dünya için çok heyecan verici bir seviyede ben kripto para ile Amerika'daki bir toprağın, bir oluşumun vatandaşı olmuş olacağım. Vatandaşlığını almış olacağım NFT şeklinde. Mint NFT'ye tıkladım. Gas fee olarak 39 dolar istedi. Normalde yüksek ama hani şu an size gösterebilmek adına bunu alacağım. 0.25 Ethereum alacak ve 39 dolar da gas fee'mi alacak. Onayla dedim. City dao vatandaşlığına erkenden gelmenin avantajları olarak bazı şeylerden bahsetmiş. Vatandaşlık Discord kanalına girebilme, oylama gücü ve land drop diyor. Yani biz airdrop diyoruz ya, burada da mesela hediye ile bana arazi verebilecek. Belki kendi oradaki bölgeden hediye araziler alacağım. Bu arada bildiğiniz fiziksel arazi bahsettiğimiz gibi. Ne diyor? Direkt olarak şurada şu uyarıyı vermiş. Arazi sahipliği veya pasif gelir vermez diyor. Bunun garantisini vermez diyor. Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ama şu an bunun bir kefilini vermiyor bana. Bir garantisini vermiyor. Evet arkadaşlar, mint ettim. Şöyle sayfamı yenileyeyim. Bakın Your Citizen NFT 1 diyor. Yani ben artık buranın bir vatandaşıyım. Bir vatandaşlık aldım City DAO'dan. Burada arkadaşlar birden fazla da mint edebiliyoruz. Neden mint edilebilir? Bu ileride satılabilir. OpenSea'de vesaire NFT marketlerde satılabilir. Fakat benim derdim burada ileriye dönük bir ticari kaygıdan ziyade ciddi anlamda fütüristik bir teknolojiyi yaşamak istiyorum. Bu yüzden aldım. Zaten çok da fazla alıp riske de girmeye gerek yok. Belki buradan da kar edebiliriz. Bunun bir garantisi yok. Bunu takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar evet videomuzun sonuna geldik. Umarım anlaşılır olmuştur. Arkadaşlar bu benim Twitter hesabım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Güncel haberleri ve aldığım sattığım coinleri paylaşıyorum. Bu benim YouTube kanalım. Abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.